Burada bir siyasi satranç var mı? Var herhalde. Yani niçin özellikle önce Uğur Dündar, arkadan İsmail Bey'de bir ısrar var. Hatta yani ikisi de ya bana muhalif moderatör getirin de ne yaparsanız yapın. Yani bir de çok rahat görünüyorsunuz bu konuda. Bir ters köşe var burada.
Yani ben bunu çok bilerek yaptım. Çünkü muhalif olmasını özellikle arzu ettim. Bir, ikinci sebebi de hakikaten Uğur Dündar bu konuda tecrübeli bir insan.
Evet, evet.
Onu vurgulamak isterim yıllardan beri.
Bir duayen, hepimizin abisi. Evet.
Bir de onun bir söylemi var. Yani siyasette çok kutuplaşma var. Bu kutuplaşmayı işte normale döndürmek lazım. Ben de tam da bunu istiyordum. Muhalif birisini seçerek bu süreci başlatayım istedim. Ama o <laughs> su kaynattı. <laughs>
Evet. Ama tabii ki bu...
Yani şaka.
Evet, evet. <laughs> Ama geçen günler içinde tartışılacak bu sonradan bu işte buluşma filan konusu. Ona arzu ederseniz geliriz. Peki buradaki genelde yanlış anlamaya müsait bir şey söylediniz. Dediniz ki ben bu münazarayı kabul ederim ama konular İstanbul dahilinde kaldığı sürece. Burada partiniz adına ya da genel siyaset adına bir şeyleri yanıtlamayayım da sadece İstanbul'la bu soruları daraltalım mı maksat? Yoksa başka bir maksat var mı? Yani bu bir yandan muhalif bir moderatör istiyorsunuz, bir yandan bir konu tahdidi koyuyorsunuz. Neden böyle bir konu tahdidi koydun?
Ya benim buradaki bakışım tamamen fayda maliyet.
Hı hı.
Yani şöyle söyleyeyim. İlk adaylığım belli olduktan sonra 7 Ocak'ta İstanbul basın ve medya yöneticileriyle bir toplantı yaptım. Orada söylediğim bir cümle çok önemli. Ben bu seçimin bir İstanbul seçimi olarak kampanya süresince ön planda olmasını istiyorum. İstanbul'un gündemi, İstanbul'un sorunları, İstanbulluların beklentilerinin genel siyasetin gergin çatışmasından güme gitmesini istemiyorum.
İki kampanya döneminde de bu konuda ısrarcı mı oldun?
Israrcı oldum ve bu ısrarımı da sürdürdüm. Yaptığım kampanyada da buna çok özellikle önem verdim, öncelik verdim. <clears throat> Tabii zaman zaman bu seçimlere ittifaklarla girildiği için özellikle birinci kampanya döneminde Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı genel siyaset düzeyinde birbirleriyle çok sert söylemde bulundular. Tabii bizim kampanyamız da, İstanbul özelindeki kampanyamız da bundan etkilendi. Bunu da görmezden gelemeyiz.
Tersi olsaydı efendim, yani bu şu andaki kampanyanızdan anladığım kadarıyla memnunsunuz.
Evet.
31 Mart'tan önce şu andaki kampanya yapılmış olsaydı sonuç değişik olur muydu?
Önce şunu ilave edeyim. Özelde benim kampanya anlayışımda bir değişiklik yok.
Yok.
Yok. Onu bir kere bir yere koyalım.
Ne fark var peki? Niçin insanlarda farklı bir algı var? Mesela bir kampanyada, yani son kampanyada yalnızsınız ve sizin bana yayına girmeden önce de söylediğiniz bir şey var. Yahu İstanbul'a belediye başkanı seçiyoruz dediniz.
Ben bunu ilk başlarken söyledim.
Başlarken söylediniz mi?
Ya ilk kampanyada söyledim. Savaşa gitmiyoruz, İstanbul'a belediye başkanı seçeceğiz diye ilk söylediğim laflardan biridir.
Hı.
Ama az önce söylediğim gibi Okan Bey, bu ittifaklarla seçime girmenin getirdiği bir olumsuzluk var. Yani herkes mevzisini almış ve İstanbul arada sandviç oluyor. Ama bu öyle evet.
İstanbul'dan mı söz edilmiyor?
Çok az söz ediliyor. Hiç edilmiyor demiyorum ama bu kampanya döneminde daha İstanbul ön plana çıktığını görüyoruz. Evet. Yani her iki aday açısından da söylüyorum bunu. Bu da sevindirici bir şey. O bakımdan baştan beri ben kampanya ile ilgili kendimi şöyle konuşlandırdım. Ben organik kampanya yapacağım dedim.
Anlamadım.
Ne var anlamadım?
Organik yani nasıl?
Organik. İnorganik değil yani. <laughs> Organik kampanya dediğiniz şöyle bir şey. Sabah Bismillah diyorsunuz, evden çıkıyorsunuz. Üç kişiyi bir arada gördünüz mü iniyorsunuz. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ne var ne yok, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun, ne iş yapıyorsun? Ondan sonra başlıyor insanlar konuşmaya. İşte işçi ise zorluklarını anlatıyor. Efendim öğretmense beklentilerini anlatıyor. Ya bu kastettiğim bu. Yani planlanmış, yani sizin programınız gibi yani.
Evet.
Organik.
Aynen.